Genelde hatayı ilk atlayan yapar herhalde.
<laughs> Tukan abi bir 2 saat sonrasında hayal ediyor.
Ya abi hep beraber atlamamız lazım değil amına koyayım. İkinci atlayacak tutunacak, üçüncü atlayacak.
Beraber atlamamız lazım. Beraber.
Ya niye herkes... Arkadaşlar bak sıçarım bacağınıza ha.
Abi.
Hiç öyle...
Ya baba buralar ezberimizde, ezberimizde.
Bak.
Sakin sakin.
<laughs> Dur Fulya sakin ol.
Abla ne yapıyorsun abla? <laughs> Fulya abla bir sanki hata yapacak gibi YouTube halkı ne diyorsunuz ya?
Hayır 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 yok.
<laughs> İyi tamam hadi gel.
Bu arada bak en arkadaki adam olarak
Aa Fulya.
Aa!
Çekebiliriz mi ona baktım bir.
senin bu auranı kimse çekemiyor kız.
Anladım anladım. Ya.
Sakin sakin. Düz sırayla beni Fulya.
Çok acıyor be abi.
Bir dakika, bir dakika durun.
Ne oldu? Dur gitme Tukan.
Ne oldu?
Dur.
Ne oldu lan?
Ne oldu? Ne oldu?
Mert'e bir şey oldu. Nereden gidiyorum ya?
Baba.
Ben arkadayım, yürüyün. Abla!
Aa! Tut!
Çekiştirmeyin.
Abla!
Hoppa!
Hayır!
Tamam sıkıntı yok arkadaşlar.
Diyeceğim.
Git.
Dur o tarafa da at. Bak Fulya.
Abla, abla.
Beni al. Beni al.
Hayır!
Abla, abla.
Abla!
Sadece ben atlıyorum. Tamam.
Abla.
Lan beklesenize.
Abi bunlar beceremiyor abi.
Bak ama sıçacağım ha.
Abi tutunun.
Hoppa!
Tutunun.
Hoppa! Arkadaşlar bu arada Kordi, evet Kordi öne atladın.
Ben evet atladım da bunlar beceremedi.
Evet oğlum. Niye atlıyorsun?
Az önce uyguladığımız için az daha düşüyorduk ama neyse devam edelim.
Bu ne?
Haydi abicim devam. Abi sakin ol.
Ben sakin, <laughs> ben sakin.
Sinirlendin galiba.
Abla hadi.
Geldim.
<laughs> 3. Hop. Bak sıçarım bacağınıza.
Ya bir çekti.
Bir, evet, evet çekiyorum sizi.
Kim yaptı onu? Kim yaptı? Kim?
Çok
Hemen özür
Tamam.
güzel.
dileyin benden.
Niye senden özür dileyelim?
Kordi ben de kanka.
Az önce hatalıydın.
Size.
Hatalıydın diyor bir de.
Çok iyi. Babu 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 babu. Çok, dur bak sakin.
Geldik tamam.
Hemen atlarsın.
Bak beklemediniz.
Bak işte.
Hoppala.
Tukan.
Aa!
Çek.
Hayır. <laughs> Bak, bak. Tamam.
Tamam geliyorum.
Şimdi Fulya gel şimdi.
Every night in my dreams, I see you, I feel you.
Bak. Fulya.
Geri.
That is how.
Bizim hep beraber atlamamız lazım.
Geliyor, beraber atlayacağız.
Ya abi hep beraber atlamamız lazım değil.
Fulya abla mı yapamadı yoksa kastırdı mı gerçekten?
O hayır orada.
Bak öne atla Tukan. Git.
Ben atladım.
Galiba ben yapamadım ya.
Vallahi gayet güzel oluyor abla.
Arkadaşlar mesafe aynı aynı.
<laughs>
<laughs> Üst üste olursak mesafe aynı olur zaten.
<laughs>
Düz gitsek, soldan gitsek ne olur?
Beceremeyip de bana yeni yeni yollar göstermeyin gelin.
Dur.
Ne diyorsun ya?
Sanki bak bir şey geliyor gibi.
Aa, doğru söylüyormuş ya.
Evet.
Checkpointsiz oynayalım abi. Ya olur abi düşebiliriz. Hata yapabiliriz.
Ağlamaya gerek yok. Her türlü yetiyor.
Kafam bir şey yapayım. Olsun bir deneyelim. Öğreniyoruz şu an. Ay amına koyayım.
Ne oldu? Tut tut tut.
Tuttuk tuttuk. Tut tuttuk.
Tut.
Tuttum tuttum.
Tut tut tut.
Tuttum.
Sakin sakin.
Merdivendeyim, merdiven.
Demek ki böyle...
Hiç ağlamaya gerek yokmuş.
Hayır hizalamaya gerek yokmuş değil işte. Onun ayarını tutturduk şimdi. Yoksa 50 defa yerdik tokadı. Allah'tan düşmedik aşağı. Bekle bekle bekle. Ha siktir.
Aşağıda biri, aşağıda biri.
Fulya abla!
Merdiven tutun, merdiven tutun.
Ben aç
Bak.
Sıkıntı yok abla, canı sağ olsun.
ya.
Canı sağ olsun.
<laughs> Düşmeyince canı sağ olsun.
Ulan buradan düşseydik ağzıma edecekti ha.
Arkadaşlar ben yukarıdayım şu an.
Hayır, aşağıdasın.
Ekran açayım mı?
O bekle.
Şu an ekran açayım mı?
Hayır açma. Bir şey kanıtlamak
Ben yukarıdayım şu an.
Açma.
zorunda değilsin amına koyayım.
Ben vallahi yukarıdayım şu an.
Hani düpedüz IQ'suz olabilirsin kanka, sakin.
<laughs> 3 tek space. Olmuyormuş.
Hadi tamam.
Dur! Kordi geri zekalısın. Bir şey olmaz.
Ben sizi götürürüm.
Yo çok akıllıca. Sonra Minecraft'ta çağırmadı. İstemediler beni. Sebebi bu olabilir.
Doğru tutman lazım.
Bırakacağım ya. Yeter bu hayattan bıktım.
Doğru tutman lazım.
Ağlanma lan.
Doğru tutman lazım.
<laughs>
Hızlı olmamız gerekebilir. Hızlı olmamız gerekiyor olabilir.
Ya götünden element duydurma. Ah, dur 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 susun. Susun.
En sola yapış.
Yönlendirmeyin.
Oh!
Hoppa. Bak ya.
Tutun! Tutun! Tutun!
Abi nasıl olabilir böyle bir şey? Dümdüz duruyordunuz ya.
Tut tut şurada bir yerde.
Tutsun diye space atarken double jump attım, özür dilerim.
Ya olur abi. Hata yapabiliriz.
Ben gidiyorum.
Abla sakin ol, daha bitmemişti. <laughs> Gelin gel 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 çekiyorum.
Fulya! Fulya ya! Fulya ya!
Gel çekiyorum.
Koş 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 koş.
Kapatınız. Hayır hayır hayır, durun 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 durun.
Dur, ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Dur geri
Kırmızı yanıyor.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
dön geri dön.
Kırmızı yeşil yanmıyor muydu bu az önce?
Ne diyorsun amına koyayım ya? Hayır be Kordi
Bir kişi daha bastı.
Hayır ya.
sikeceğim ya.
Bir dakika dur, emin olmam lazım.
<laughs>
Risk alamam. Bir dakika dur.
Hayır.
Atladı.
Koşacak.
Bence herkes içgüdüsüyle geçsin buradan ya.
Abi nasıl oluyor bu?
Ne içgüdüsü, düşeriz.
Kanka senin içgüdünle benim içgüdüm tutmayınca ne olacak amına koyayım?
Ya sıçacağım ya. Gerçekten Kordi ya. 3.
Geçtik mi?
Ben çarptım mesela. Geçtik de az daha uçuyordum ben.
İşte uçmaz. 3 kişi geçti. O senin beceriksizliğin.
Git lan baba.
<laughs>
Geç öne geç öne geç.
Bir dakika bir durabilir miyiz?
Tamam durduk.
Ben abi bir mola verelim mi bir sigara için?
Verelim.
Oyun başında onu yaptığım için de düştüğümüzü söylediniz. Onu bekliyorum. Bu sefer de o mermerlerin orada mesela beklediğim için düşmüş gibi. Double jump attım korkudan.
Aynen.
Anladın mı? Aslında
Evet.
Şimdi ben bir şey sorabilir miyim?
Tukan abi <laughs> bana şu an ekrana
<laughs>
Diyelim ki
he yapıyor.
Mert ameliyat oldu. Büyütme.
Varikosel kardeşim.
biri gitti, biri gidiyor, biri
Bir dakika bak,
Gel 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 gel.
gidiyor.
Tamam.
bu oyunda bir lag gibi bir şey oluyor bazen, hareket etmiyor karakter ha. Hemen ekran açıyorum size.
Hayret inanmam.
<laughs>
<laughs>
Ama Fulya nereye atlıyorsun Fulya ya?
Abla
Tutun aynı yer, aynı yer.
abla.
Aynı. Tamam aynı yere düştüm.
Space'te mi atlıyorsunuz? Şey, shift space mi yapıyorsunuz?
Yok şeyle escape'le atlıyoruz. Ya dümdüz space'e basıyorsun işte Fulya.
Space mi?
Buraya kadar nasıl geldin? Bekle burada kolaydır olabilir çünkü. Bekle. Tamam şimdi zıpla gel buraya.
Collider.
Kolay ya.
Kolaydır. Kolay değildir.
Fulya dümdüz atlamayacağım.
<laughs>
Eğim vereceğim Fulya.
Abla.
Fulya! Fulya
Abi ben...
Çekti adam, çekti
atla bak artık.
Abi
adam, çekti.
Atlama artık.
karşıdayım.
Gel Tuğkan
Ya
Karşıdayım.
atla, Tuğkan atla,
atlıyorum.
Atlayın atla atlayın
Tamam at sakin
Tuğkan atla,
atlayın
Gel gel gel
Tuğkan
sakin.
atlayın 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 atlayın
karşıdayım.
Arkadaşlar
atlayın atlayın aşağı
Abi gel.
atlayacağım.
Abi al.
atlayın aşağı atlayın.
Atlayacağım durun durun atlayacağım.
Tuğkan atla.
Çekmeyin. Bir dakika.
Kolaydı.
Durun.
<laughs> Yeter durdurma artık.
Gözüm yaşardı ya.
Ama bunlar kolaydır mı lan? <laughs>
<laughs> Bir şey beni geriyor.
Yo.
Seni girebilecek tek insan Fulya abla abi.
<laughs>
<laughs>
Sopa ne kadar uzun olursa denge o kadar yayvan olur. Bizim ağırlığımızın kolları çok uzun olması lazım.
Yani.
Bizim ilk sarıyı finalde aşmamamız lazım.
Hı.
Onu aşarsak üstteki de bize çarpıyor.
Anladınız mı? O yüzden ilk sarıyı ortalardayken zıplarsak ve koşmaya devam edersek gerideki hiçbir problemimiz kalmıyor bizim. Baba çarparız.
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 Hayır bak ben... Abla ne
Abi
Geri çekil.
oluyor?
Abla abla ne yapıyorsun?
Fulya yok artık.
Abla yok
Abla!
Ben
artık.
Solu mu anlatıyorsun, sağ mı anlatıyorsun şu an?
Bak şimdi solu anlatacağım. Şimdi sağdaki geldi.
Soldayım, tamam. Bak.
Kovalıyoruz ya, tamam mı? Sen sola bak. Sağdaki geliyor.
Geldi.
Kovalamaya başladık. Dik bak, bir sağdakinin soldakinin en son geldiği noktaya kadar kovaladığımızı düşün.
Tamam tamam okey.
Anladın mı? Bak şimdi kovaladık.
atlamamız lazım ama bir tık.
Git. Dur.
Pardon.
Atla. Biri erken atladı.
Ben atladım ben.
Şuraya çık.
Oy, oy.
Abi abi!
<laughs> Ben sakin ol.
Bak tutamıyoruz.
<laughs>
İyiyim, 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 iyiyim.
Öncesinden böyle zıpladığınızda müthiş zıplatıyor sizi. Ama üstüne gelip de zıplayıp konmaya çalıştığınızda öldürüyor.
Fulya abla düşersen çok kötü şeyler olacak şu an.
Abla.
Sakın düşme.
Şartlama şartlama, öyle dersen düşer. Fulya düşme, mahvoluruz. 1, 2, 3.
Hadi.
Aa!
Yok yok yok.
Aa!
Hoppa!
Yok yok, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, geri dön.
Dur, sinirim bozuldu. Oh yeah boy. Come
Tamam,
Duralım artık, tamam.
on!
tamam artık.
Come on! Come on! Come on! Çek! Çek! Çek!
Abi durun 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 durun
Ben ne yapıyorum?
<laughs>
durun.
Ne oldu lan?
Takım taklamat, takım taklamat, bir dakika.
Ne yapıyorum kanka?
Gelin, gelin.
Dur dur.
Gelmiyorsunuz, gerileceğiz.
Dur dur bekle.
Dur dur, adam dur diyor, bir dur.
<laughs> Adam
Ha.
Atlayacağım.
kaldırıyor.
Tukan gitme.
Oğlum sen niye önden atlıyorsun aptal?
Oo, <laughs> şahane mekan.
Checkpoint.
2, 3.
Yapamadım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Nereye düşebiliriz, nereye düşebiliriz?
Hayır, hayır,
Allah!
Ay.
Koşun!
atla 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 atla.
Koş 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 koş. Oy bu ne lan baba, trenlere bak. Full atla artık. <laughs> Ya bence çok hesap kitap yaptık ya. Pat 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 gidecektik ya. Yani bir hata olduğu için söylemiyorum. Takip edelim. Zıplayacağız. Arkadaşlar aman diyeyim.
Erken de o. Tamam. Tamam, sıkıntı yok.
Atla.
Hayır, yok, yok,
Sıkıntı yok. Tutun.
Bir şey yok, bir şey yok.
yok, yok, yok.
Çok
Sıkıntı yok. Tamam.
Gelin gelin gelin
aman diyeyim.
Çok
gelin gelin gelin.
Aman
iyiyiz, çok
Ah!
diyeyim.
iyiyiz.
2, 3 başlayın bu saatten sonra. Durmayın artık.
<laughs> Ne oluyor oğlum size?
Abi biri düşüyor.
Biliyorsun.
Ben öndeki olarak raşlamıyorum ki. Sizi çekmeyeyim, gerdirmeyeyim ya da kendimi geri çektirmeyeyim diye.
Arkamdaki atlamadı.
Ya.
Nothing's new, nothing's new, nothing's new, nothing's new,
Tamam hadi.
Şimdi zıplayacağız. 1, 2, 3.
Ben çok erken atladım.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam sık.
<laughs>
Kork.
Ağzıma sıçayım ya. Boruya mı çıkartacak yoksa?
Çıkartabilir.
Yok be, yukarı bir yukarı <laughs> şu taşa çıkar.
Güzel.
Boruya çıkarıyor kanka.
<laughs>
Burada durun şimdi. Bir yana geçiyoruz sola. Atlamayın. Atlamayın abi.
Ama
Burada kalın. Sola giderek zıplamanıza gerek yok. Sol zaten zıplamanıza gerek dur. Diğer tarafa zıplayın. Güzel. Sabit kalın. Düşmeyin artık. Düşmeyin şuradan. 4 tane Yüzey var.
ya Bak 4 tane isim aldım. Hep aynı isimler. Bir tanesi şey demiş, asabım bozuldu düzgün öyle falan demiş. Bir var Nick, o da aklımda.
Sıkıntı yok abla. Hepsini halledeceğiz.
Hepsini hallederiz.
O bende. Bende o.
Hepsini hallederiz. Evet şimdi.
Bir dakika, bu ne?
Zıplamamız lazım. Kırmızı olur, zıpla. Aa! İç içe gelmeye çalışın. Hafif sollu gelin böyle.
Aa durun, beni düşürdünüz. Gelemedim. Geldim.
Bir sos düşün.
Çarptınız.
Salata yediniz mi?
Nasıl şarap bardağında salata mı?
Bak yayına.
4 saat sonra ne zaman çarptığımızı
Çarptınız bir şekilde geldi. Görünmez bir şey çarptı bana.
2 3. 1 2 3. 1 2 3.
Allah kahretmesin.
Abi.
Aşağı.
Direkt yatak beyinler. Ben vallahi hiç yorulmadım ya. Ben böyle oyunları çok seviyorum ya. Mert sen bir yürü.
Çok acıyor be abi. Çok ağırmış be, çok.